Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, İsrail ordusu akıl almaz bir operasyon yaptı. Gazze'deki 4 İsrailli esirin kurtarıldığı duyuruldu. Değerli takipçilerimiz, İsrail ordusu 7 Ekim 2023'ten bu yana yoğun saldırı altında tuttuğu Gazze şeridindeki 4 İsrailli esirin canlı olarak kurtarıldığını bildirdi. Değerli takipçilerimiz, İsrail ordusu 7 Ekim 2023'ten bu yana yoğun saldırı yaptığı Gazze şeridine girdi, 4 İsrailli esiri kurtardı. İsrail ordusundan yapılan yazılı açıklamada Gazze şeridinin orta kesimindeki çeşitli noktalara saldırılar düzenlendiği belirtildi. İki farklı bölgede toplam 4 İsrailli esirin canlı olarak kurtarıldığı ve sağlık durumlarının iyi olduğu ifade edildi. Söz konusu İsrailli esirlerin Noa Argamani, Almog Meir Jan, Andrei Kozlov ve Shlomi Ziv olduğu kaydedildi. Kurtarılan esirlerin 7 Ekim'den Nova Müzik Festivali'nde Hamas tarafından Gazze'ye kaçırılan İsraillilerden olduğu aktarıldı. İsrail ordusu Gazze şeridinin orta bölgelerine kara, hava ve denizden yoğun şekilde saldırı başlatmıştı. Nusayrat mülteci kampıyla Deir el-Belah'taki El Bureyç ve El Megazi mülteci kamplarına düzenlenen eş zamanlı saldırılarda onlarca Filistinlinin öldüğü, çok sayıda Filistinlinin yaralandığı da bildirilmişti. İsrail ordusu yaptığı operasyonlarda, yaptığı saldırılarda tamamen sivil altyapıyı ve sivilleri hedef alıyor. On binlerce çocuğun katledilmesine neden oluyor. Vurduğu bölgelerdeki çocukları, kadınları, sivilleri adeta umursamaz hale gelerek tüm dünyanın gözü önünde bir soykırıma imza atan İsrail ordusu karşısındaysa El-Kassam Tugaylarının büyük bir direnişiyle karşılaşıyor.